Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra 2,5 dolarımız yani 85 TL'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, yepyeni bir para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Dostlarım, bu sitenin ismi AIQuantinvestment. Bak ismini bile okuyamadım. Dostlarım, bu site Ponzi sisteminde çalışan bir sitedir. Haberiniz olsun. Dostlarım, video uzamasın diye hızlı konuşmaya çalışıyorum. Hızlı anlatmaya çalışıyorum. Yani kusura bakmayın şimdiden. Video uzadığı zaman da niye uzuyor falan diyorsunuz. Yani şimdiden kusura bakmayın dostlarım. Dostlar, böyle bir site çıktı. Bu site Ponzi sisteminde çalışmaktadır. Haberiniz olsun. Ben kayıt oldum. Burada bizlerden bir tane e-posta istiyor. Giriş şifre istiyor. Güvenlik şifre istiyor. Bitti. Bu üçünü yazıyorsunuz. Kayıt olmaya tıklıyorsunuz. Hesabınız açılıyor. Sağ üstten de dünya işareti gibi bir şey var. Tıklarsanız buradan dilinizi değiştirebilirsiniz. Şimdi ben hemen açtım hesabı, giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım, açtığımız hesabı giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir duyuru karşılıyor. Sitede nasıl para kazandığımızı yazıyorlar. Gelip bir göz atabilirsiniz. Buradan kapıya tıklayalım. Arkadaşlar, bu site Ponzi sisteminde çalışmaktadır. Yatırım yaparak para kazanabiliyoruz maalesef. Ama ben kesinlikle yatırım tavsiye vermiyorum. Çünkü Ponzi sisteminde çalışan sitelerin ne zaman kapanacağı belli değildir arkadaşlar. Adı üstünde Ponzi sisteminde çalışıyor. Gidip de araştırabilirsiniz. Fark etmez. Ben kendime bir priz satın aldım arkadaşlar. Dedim belki kazanırım. Kazanırsam kar olarak gelir. Kaybedersem de yani zarara girerim. İnşallah kazanırım. Her neyse dostlarım, burada bakın ölçüm var, yatırım var. Aşağıdan yatırım kısmına tıklarsanız yatırım kısmında arkadaşlar VIP seviyeleri var. Herhangi bir tane VIP seviyesi satın aldığınız zaman günlük kazanç sağlıyorsunuz. Bu günlük kazancınızı da her gün bir kez çekebiliyorsunuz. Buradan VIP 1 arkadaşlar, VIP 1'in fiyatı 13 dolardı. Siteye 13 dolar yatırdım ve kendime bu VIP 1'i satın aldım. Eğer isterseniz VIP 2, VIP 3'ü falan diğer VIP seviyelerini de alabilirsiniz. Zaten 10 seviye var. VIP 10'a kadar satın alabiliyorsunuz. Tabii dostlarım, ben kesinlikle bir yatırım tavsiye vermiyorum. Sadece bir tavsiye verebilirim. Geleceksiniz de böyle VIP 1'i alın. En fazla VIP 2'yi satın alın. Çünkü söylediğim gibi bu siteler ne zaman kapanacağı belli değildir. Yani site kapansa bile üzülmeyin diye. Paranız boşa gitmesin diye en fazla VIP 1'i satın alın. Şimdi ben VIP 1'i satın aldım dostlarım. Peki siz nasıl alabilirsiniz? Diyelim mesela. Yeniden şarj'a tıklıyoruz. Buradan TRC20 USDT seçiyoruz. Bizlere bir kripto adresi veriyor. Bakın aşağıda kopyala deyip dostlarım o kripto adresine TRC20 üzerinden 13 dolar atıyorsunuz. VIP seviyenin, VIP 1'in fiyatı neydi? 13. 13 dolar attıktan sonra gelip şarj tamamına basıyorsunuz. 3-5 dakika içerisinde, 5 dakika içerisinde ya da 10 dakika içerisinde otomatik bir şekilde yatırdığınız tutar geliyor dostlarım. Geldikten sonra burada nicel hesap olarak gözükecektir. Gözüktükten sonra yatırım kısmına tıklıyorsunuz. Buradan VIP kısmına tıklıyorsunuz ve satın alıyorsunuz dostlarım. Diğer VIP seviyeleri için de geçerli. Mesela fiyatı aldınız mı? Buradan kilidi açmak için tıklayıp onu almaya tıklayıp satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra ölçün kısmına tıklıyoruz dostlarım. Burada saat var. Her saat başı siteye giriş yaparak dostlarım, pardon, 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 çok pardon. Burada arkadaşlar her gün bir defa bu kazancımızı alma hakkımız var. 24 saatte bir gelip buradan ölçüm başlat'a tıklıyoruz. Bakın 24 saatte bir gelip buradan ölçüm başlat'a tıklıyoruz ve bu kazancımızı alıyoruz dostlarım. Site böyle çalışıyor. Bekleyelim bakalım.
2,5 dolar aldık arkadaşlar. Güzel. Bu VIP 1'den demek ki her gün 2,5 dolar alıyormuşuz. 2 günde 2 gün üst üste alırsak 5 dolar yapıyor. Güzel para. Yani 5-6 günde ana paramızı çıkarıyoruz galiba, değil mi? Aynen öyle bir şey yapıyor. Şimdi peki bu kazancımızı nasıl çekeceğiz arkadaşlar? Nasıl hesabımıza çekeceğiz bu parayı? Girişe gelmeye tıklıyoruz. Buradan da paramızı çekebiliyoruz dostlarım. Para çekme limiti 2 dolar. Bakın burada para çekme limiti aralığı 2. Buraya 2.55 yazıyorum ben. 557 yazıyorum ya da. Buraya da kripto adresini yapıştırıyorum dostlarım. Buraya da güvenli şifremizi yazıyoruz ve onaylamaya tıklıyoruz. Direkt paramız çekiliyor. Bu kadar. Başarıyla geri çekildi. Çekildi dostlarım. Siteden böyle para kazanıyoruz arkadaşlar. Size gelip bir göz atabilirsiniz. Kafanız uyarsa girebilirsiniz. Uymasa da dostlarım girmezsiniz yani. Böyle yani sitenin mantığı böyle çalışıyor. Aşağıda da arkadaşlarını davet etmek var. Burada dostlarım davet linki var. Arkadaşlarınızı davet linkiniz ile davet edersiniz ve davet ettiğiniz arkadaşınız siteye yatırım yaparsa kazanç sağlıyorsunuz. Burayı yani kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz dostlarım. Burada gördüğünüz gibi. Burada da müşteri hizmetleri var dostlarım. Tıklarsanız o bayanın üzerine. Burada Telegram servisi ve Telegram kanalı var. Telegram kanalları var burada ve de Telegram müşteri hizmetleri var. Bir sorun çıkarsa, merak ettiğiniz bir şey varsa burada Telegram müşteri hizmetlerine yazabiliyormuşuz. Haberiniz olsun. Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Size gelip siteye bir göz atabilirsiniz. Yani isterseniz yapabilirsiniz, istemezseniz yapmazsınız dostlarım. Sizin keyfinize bağlı tamamen. Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Destek amaçlı aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimi tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Şimdiden tekrardan çok teşekkür ederim. Hemen ödememiz gelsin ve videoyu güzel bir şekilde bitirelim dostlarım. Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra 2,5 dolarımız yani 85 TL'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.